Herkese merhaba ve üflensin kara hindibalar diyerek Ağustos ayına güzel bir başlangıç yapıyoruz. Çok zevkli değil mi sizce de üflemek onları? Size bir sır vereyim mi? Ben daha birkaç senedir öğrendim onların isminin kara hindiba olduğunu. Gerçekten ilginç bir isim. Nereden geliyor acaba? İkinci sayfada kara hindibalar arasında her zamanki gibi minik bir Ağustos ayı takvimimiz var. Ee, üçüncü ve dördüncü sayfalarda, e, büyük takvimimiz ve bir de eğer o ay için grubumuzdan birinin doğum günü varsa onu işaretledim bu büyük takvimlere. Bu ay Derya'nın doğum günü varmış mesela. Kimse unutmasın Derya'yı kutlamayı lütfen. Bu ayın görevi olarak da bu bitkilerin ismini ne zaman öğrendiklerini sormuş. Ee, ben yeni öğrendiğim için merak ediyorum. Herkes benim kadar geç mi öğrendi diye. Bir de tabii ki maksat canım arkadaşlarımla irtibatta kalmak. Beşinci sayfamız çerçeveler şeklinde haftalık planlayıcılar. Arkadaşlarım bu çerçeveleri belirginleştireceklerdir. Altıncı sayfada önemli notlarımız için kenar süsü olarak da bir kara hindibamız var. Gerçekten üfleyesim geliyor şu anda <laughs> görünce bile. Çok tatlı kara hindiba. Ben görünce kendimi durduramıyorum gerçekten. Evet, yedinci sayfamız yine alışkanlık takibi sayfamız. Ee, ve sekizinci sayfa, son sayfamız bugün nasılsın sayfası. otuz tane kara hindibadan ayrılıp uçan papus. Papusu da şimdi öğrendim bu arada. Bu videoya ses kaydederken öğrendim. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Eylül ayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.